Yine Karamel'le beraberiz. Güzellik. Güzelliği böyle hem tarıyoruz. Bu ikinci faslımız. Sabah faslımızı yaptık. Yani bu biraz daha fazla düşkün bana. Diğerleri gibi değil. Isıracaksın mı beni? Beni ısıracaksın mı beni? Beni ısıracaksın mı beni? Ay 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 ay. Beni ısıracaksın mı beni? Şu an oyun havasındayız. <laughs> Karnına indiği zaman beni ısırıyor. Gel. Hoş geldin. Tarandı, sevildi, gidiyor. Şu an nereye gidiyor? Şu an diğer masaya geçiyor. Karton üzerinde yatmayı sevdikleri, sevdikleri için masanın üstüne karton koydum. Evet, dışarı çıkmak istiyor. Biraz dışarı çıkartalım onu.